Cihaz T V'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ali Osman Uz. Bu videoda sizlere dört bin ila beş bin T L aralığında değişen bu piyasa için nispeten uygun fiyatlı laptopları tanıtacağım. Bu laptoplar maalesef gaming laptoplar olmayacak. Yani oyun beklentisi üst seviyede olanlar bu laptoplardan çok fazla şey beklemesin. Ama performansları iyi olacak. Yani gündelik kullanımda yeterli olacak. Onun dışında C S G O, LoL, Valorant gibi nispeten düşük sistem gereksinimi isteyen oyunları da çalıştırabilecek yapıda olacak. Şimdi sözü daha fazla uzatmadan gelin bu tavsiyelere birlikte göz atmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, bu videodaki ilk tavsiyemiz H P iki yüz elli beş G yedi iki M üç E üç E S kod adlı laptop olacak. Bu laptop on beş nokta altı inç boyutlu bin seksen p Full H D ekrana sahip olan, ekran paneli S V A olan, işlemci tarafında ise iki nokta bir gigahertz ile üç nokta yedi gigahertz arası hızlarda çalışabilen A M D Ryzen beş üç bin beş yüz U işlemcili bir laptop var. Laptopun işlemcisi dört çekirdekli ve sekiz threadli on iki nanometrelik bir işlemci arkadaşlar. Geçtiğimiz yılın güzel işlemcilerinden biri. Bu işlemciyle hem piyasadaki basit oyunları oynayabilirsiniz. Yani C S G O, LoL, Valorant, E T S iki gibi oyunları düşük grafiklerde oynayabilirsiniz. Hem de video kurgu işleriyle uğraşabilirsiniz. sekiz thread olduğu için render performansı iyi olacaktır. Ekran kartı tarafında bilgisayarda harici bir ekran kartı bulunmuyor. A M D Radeon Vega sekiz dahili grafik biriminden faydalanacağız. Bilgisayarda dört gigabayt iki bin dört yüz megahertz RAM var arkadaşlar. Bu RAM bu bilgisayara kesinlikle yetmeyecektir. Ama çok uygun fiyatlı olduğu için bu haliyle de alınabileceğini düşünüyorum. İçerisine bir dört gigabayt ya da sekiz gigabayt RAM eklemesi yaparak bu bilgisayarı gayet güzel bir şekilde kullanabileceksiniz. Depolama alanı tarafında iki yüz elli altı gigabayt S S D olduğu söylenmiş ama bu S S D biriminin SATA üç mü M iki mi olduğu belirtilmemiş. Benim tahminimce M iki S S D'dir ve yükseltme yuvası vardır arkadaşlar. Yani bu bilgisayarın depolama alanını yükseltebileceksiniz. İşletim sistemi olarak bilgisayarda FreeDOS bulunuyor, yani Windows bulunmuyor. Listedeki tüm bilgisayarlar FreeDOS olarak geliyor olacak. Windows'u kendiniz yükleyebilirsiniz. Sağlam lisans nokta com diye bir siteyle anlaşmam var arkadaşlar. Cihaz T V beş kodunu kullanarak bu siteden uygun fiyatla Windows Key'i alabilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Onu da açıklama kısmında sizlerle paylaşacağım. Laptopun bataryasının üç hücreli olduğu söylenmiş. Kaç watt saat kapasiteli olduğu söylenmemiş ama iyi gidecektir. Yani dört saati falan rahatlıkla görecektir diye düşünüyorum. Bu işlemci aşırı derecede güç tüketen bir işlemci değil. Harici ekran kartı olmadığı için de iyi giden bir pil olacağını düşünüyorum. Bilgisayarın ağırlığı bir nokta yetmiş sekiz kilogram, fiyatı ise şu anda piyasada en uygun fiyatıyla dört bin iki yüz otuz altı lira. Tüm bu laptopların satış linklerini de açıklama kısmında sizlerle paylaşacağım. Tavsiye ikide arkadaşlar H P on beş S E Q bin kırk N T iki D sekiz G bir E A kod adlı yeni nesil bir laptop var. Bu laptopta on beş nokta altı inç boyutlu bin seksen p Full H D çözünürlüklü S V A ekran paneli bulunuyor. İşlemci olarak A M D Ryzen üç dört bin üç yüz U bulunuyor arkadaşlar. Yeni nesil işlemcilerden biri ve düşük güç tüketimiyle iyi performans veren bir işlemci olacaktır.
Bu işlemci listenin geri kalanında da aynı şekilde devam edecek. Yani tavsiye üçte, dörtte ve beşte de aynı işlemciyi göreceksiniz. Bu işlemci arkadaşlar dört çekirdek ve dört thread'e sahip olan yedi nanometre mimarisiyle üretilmiş iki nokta yedi gigahertz ile üç nokta yedi gigahertz hızları arasında çalışabilen gayet güzel iş görecek bir işlemcidir. İçerisinde dahili A M D Radeon Graphics grafik birimi olduğu söylenmiş. Herhangi bir Vega karşılığı yok arkadaşlar ama performansı fena değil. Yasin Erkan diye bir kanal var YouTube'da. O kanal dört bin üç yüz U ile oyun testlerini yapmış. Onun da linklerini açıklama kısmında sizlere bırakacağım. Bu dört bin üç yüz U ile nasıl oyun oynanabildiğini oradan görebilirsiniz. Bilgisayarda RAM olarak sekiz gigabayt iki bin altı yüz altmış altı megahertz RAM var. Tek kanal mı çift kanal mı olduğu belirtilmemiş. Tek kanalsa yükseltme yuvasına bir tane sekiz gigabayt daha ekleyerek bu bilgisayarı gayet güzel bir şekilde hızlandırabileceksiniz. Depolama alanı olarak iki yüz elli altı gigabayt M iki S S D bulunuyor. Yine yükseltmeye açık olacaktır diye düşünüyorum. İşletim sistemi tarafında ise yine Windows gelmiyor arkadaşlar. Windows'u kendiniz yüklemeniz ya da yükletmeniz gerekecek. Batarya tarafında ise üç hücreli kırk bir watt saatlik pil olduğu belirtilmiş. Yine dört bin üç yüz U işlemcinin yedi nanometre mimarisiyle üretilmiş olmasından dolayı bu pilin uzun süre boyunca kullanılabileceğini düşünüyorum. beş altı saati çok rahat çıkarır diye düşünüyorum arkadaşlar. Laptop on beş nokta altı inç ekranlı olmasına rağmen gayet hafif bir nokta altmış dokuz kilogram ağırlığa sahip. Şu anda bu laptopun piyasadaki en uygun fiyatı ise dört bin altı yüz doksan dokuz lira. Tavsiye üçte arkadaşlar H P on beş S E Q bin kırk N T kod adlı laptopun iki D sekiz G üç E A kod adlı modeli var. Deminki laptopun neredeyse aynısı arkadaşlar. Tek fark gösterdiği nokta bu laptopta iki yüz elli altı değil beş yüz on iki gigabayt M iki S S D bulunuyor. Fiyatı dört bin sekiz yüz doksan dokuz lira ve bence çok iyi bir fiyat. Yani önceki laptop iki yüz lira farkla yarı yarıya daha az depolama alanı sunuyordu. Bence iki yüz lira fark vererek beş yüz on iki gigabayt olanlardan birini almak daha iyi olacaktır. Yükseltmeyle de uğraşmanıza gerek kalmayacaktır. Tavsiye dörtte ise arkadaşlar iki D sekiz G dört E A kod adlı deminki laptopun benzeri var. Bu sefer H P on beş S E Q bin otuz sekiz N T diye geçiyor bu laptop. Aralarında yine hiçbir fark olduğunu görmüyorum. Yani teknik özellikler açısından bir fark görmüyorum arkadaşlar. Belki kasada bir farklılık olabilir. Küçük detaylarda farklılık olabilir ama bu da yine beş yüz on iki gigabayt S S D'li, dört bin üç yüz U işlemcili, sekiz gigabayt RAM'li ve dört bin sekiz yüz doksan dokuz liraya satılan bir H P laptop. Tavsiye üç ve dört aşağı yukarı birbirinin aynısı. Stoklarda hangisi kalırsa onu alırsınız. Hepsinin satış linkini de sizlerle paylaşacağım. Şimdi geldik tavsiye beşe arkadaşlar. Listemizdeki son tavsiyeye. Maalesef bu fiyat aralığında çok fazla laptop bulunmadığı için bu liste biraz kısa olmak zorunda kaldı. Tavsiye beşte Acer Swift üç S F üç yüz on dört kırk iki R beş X sıfır kod adlı model bulunuyor. Bu laptop on dört inç boyutlu bir laptop arkadaşlar. Küçük ama I P S ekrana sahip olan bir laptop. Kolay taşınabilirlik isteyenlere, metal kasa isteyenlere hitap eden fiyat performans laptoplarından biri. Bu laptopun ekranı avantajlı, işlemcisi yine dört bin üç yüz U olduğu için gayet güzel işlerinizi karşılayacaktır. RAM'i sekiz gigabayt üç bin iki yüz megahertz iki çarpı dört olarak sıralanmış, yani çift kanal olduğu için oyun performansı da biraz daha yüksek olacaktır. Depolama birimi tarafında ise maalesef eksiğimiz var. Bu bilgisayarda yüz yirmi sekiz gigabayt M iki S S D bulunuyor.
Ve maalesef RAM ve S S D yükseltme yapamıyorsunuz. Sadece değiştirme yapabiliyorsunuz. Hatta benim bildiğim kadarıyla RAM'ler lehimli olduğu için RAM'leri değiştiremiyorsunuz bile, aklınızda bulunsun. Ama S S D yüz yirmi sekiz gigabayt S S D çıkararak yerine isterseniz bir terabayt M iki S S D bile takabilirsiniz. İşletim sistemi yine maalesef FreeDOS olarak gelecek. Windows yüklü halini göremedim piyasada. Batarya tarafında ise üç hücreli batarya olduğu söylenmiş. Bunun bir benzerini test etmiştim arkadaşlar. A M D Ryzen beş dört bin beş yüz U modelini test etmiştim. Gerçekten altı yedi saat gidiyordu. O yüzden burada pil tarafında buna bir artı puan koyuyorum. Bu laptopun pili kesinlikle yedi saat civarını görecektir. Ağırlığı bir nokta iki kilogram, fiyatı ise şu anda piyasada dört bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Bence bu fiyata da alınabilir. S S D'si biraz düşük ama yine de idare eder arkadaşlar. O yüzden tavsiye beşteki Acer Swift üçü S S D'si düşük olmasına rağmen favorilerimden biri olarak görüyorum. Tavsiye iki, üç ve dörtteki H P'leri de yine fiyatlarına göre güzel laptoplar olarak görüyorum arkadaşlar. Genel bir değerlendirme yapacak olursak şu an tabloda da göreceksiniz. Güçlü olan seçenekler özellikle tavsiye dört, tavsiye üç ve tavsiye beş oluyor. Tavsiye bir biraz zayıf kalıyor ama fiyatı çok uygun olduğu için, yani dört bin iki yüz otuz altı liraya öyle bir laptop bulunmadığı için üstüne iki yüz elli üç yüz lira civarında bir bütçeyle bir sekiz gigabayt RAM eklerseniz onun da güzel bir laptop olacağını düşünüyorum. Bu liste bu şekildeydi arkadaşlar. Sizlere maalesef sadece beş tane laptop bulabildim. Bu piyasayı daha yakından takip etmek isteyenler varsa lütfen Discord kanalımıza gelsin. Discord kanalımızdaki laptop sunucusunda sizlere orada bilgiler verecek arkadaşlarımız bulunuyor. Ben şu fiyat aralığında şöyle bir laptop arıyorum, hangisini almalıyım diye sorarsanız oradaki sohbetten kesinlikle cevabınızı alırsınız diyorum ve bu videonun sonuna geliyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşçakalın arkadaşlar. YouTube kanalıma lütfen abone olmayı ve zil tuşuna tıklamayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.